Cumhurbaşkanı yardımcılığını bir rüşvet haline getirdiniz.
He, ben küçümsüyorum.
Rüşvet. Rüşvet.
Ne, ne rüşveti?
Ya buna hakkınız yok ya.
Kimi? Aynen öyle yapıyorsunuz vallahi.
Ben hayatımda böyle gayri ciddi bir tiyatro izlemedim. yetmiş iki saattir dünyanın en gayri ciddi tiyatrosunu izledik. Ben değil bu Millet İttifakı'na oy vermek, bu kendi intiharımı hazırlamaktır ya. Benim iki tane çocuğum var. Onlara güzel bir gelecek bekliyor. Bu nedir ya? Bu nedir Allah aşkına ya? Ya yazıktır bu ülkeye ya.
Ya o, o, o sizin görüşünüz. O zaman niye konuşuyorsunuz?
Yazıktır bu ülkeye. Beni bağışlayın tabirimi ama Cumhurbaşkanı yardımcılığı makamı kimsenin babasının çiftliği değildir. Yedi tane Cumhurbaşkanı yardımcısı olmaz.
Aynen öyle.
Bunu siz de biliyorsunuz. Yüzde sıfır virgül ellilik partiye Cumhurbaşkanı yardımcılığı, yüzde sıfır yetmiş beşlik partiye Cumhurbaşkanı yardımcılığı.
Niye olmaz?
Geçmişte Türkiye bundan çok çekti. Önünüze gelene dağıtın. Ya Muharrem İnce'nin başı kel mi?
Melik, Melik Bey.
Ona da bir tane verin.
O,
Peki. Kimi kime veriyorsunuz ya? Kimi neye veriyorsunuz ya? Kimden aldınız o yetkiyi?
ya vatandaş oy
Bir Güneş Motel olayı yakın siyasi tarihin en karanlık noktası, bu ondan daha karanlık ama bu muhalefette olduğu için Allah'tan yırttık. İkincisi, bir siyasinin lafı var. Diyor ki bana altı tane kumar borcu olmayan milletvekili bulun. Bakan yapacağım. Bu ondan daha berbat. Allah'tan iktidarda değiller. Ya böyle bir şey olur mu ya? Ama bu tiyatro. Bu tiyatro ya.